Nasıl olmuşsun? Hayır değil yenge, ona ay ayrıca bakıyorum ya. O ayrı. O, dur amca. Doymadım, bir tane daha alayım mı? İyisin, iyisin. Bugün daha iyisin. Bugün seni iyi gördüm. Bugün seni iyi gördüm. Tamam dur bunu alayım. Bir tane daha mı alayım? Bir tane daha mı alayım? Tamam dur bir tane daha getireyim. Bekle. Tamam. Tamam dur oğlum bir dakika. Oğlum bak ama ama ayıp ediyorsun ha. Dur şu yesin. Gel bakayım ye. Ye bakayım bunu da. Dur bir tane daha açacağım. Dur. Tam dört tane yedin ha. Tam dört tane yedin yemin ederim. Hayır. Birbirinize kızmayın. Hani siz arkadaştınız maymunlar. Al bunu da ye. Al. Ye bakayım. Tamam hadi bak ben seni seviyorum. Tamam sen akıllı bir çocuksun. Güzel bir çocuksun. Bir versene. Ama hepsini bitireceksin tamam mı? Aferin. Hepsini bitireceksin. Domates yiyeceksin. Vallahi sanki biraz yine kan akmış gibi ama. Hadi onu da ye. Tamam bunu da ye. Gözünde de bir şey var senin. Dur bir gözünün videosunu çekeyim. Doktor amca gel buraya gel gel. Hayır gel gel gel. Gel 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 şunu da al. Gözüne bakayım doktor amcaya göstereyim gel. Gel al. Al bakayım onu da. Bir gözüne bakayım. Gözünde de iltihap mı var senin? Evet. Ya oğlum gel buraya bir gözüne bakayım. Hayır hayır. Ya gel buraya maymunluk yapma. Karnın doydu kaçıyorsun değil mi? Gel gel. Gel. La gel buraya gel gel. Bir gözüne bakayım gel. Gel bir gözüne bakayım. Gözünde bir şey var al. Al gel. Gel bir gözüne bakayım. Oğlum o tarafa geçme. Bir dakika bir gözüne bakayım onun. Tamam bak gözüne bakayım. Gözüne gözüne gözüne.